Raunt platformunu kullanmak isteyip de aklına soru işareti olanlara kesinlikle öneriyorum. Çünkü Raunt normalde evde ders çalışırken nedir? Kendi masamızda çalışırız. Ya da farklı bir mekana gittiğimiz zaman otobüste olur, bu metroda olur veya bir yerden bir yere seyahat ederken olur. Pek ders çalışma imkanımız olmaz. Raunt'un bence en büyük avantajı koca koca soru bankalarını bir telefona sığdırıp da sürekli yanımızda taşıyabiliyor olmamız. Yine başka bir avantaj da okulda kaçırdığımız bazen konular olabiliyor. Genelde hocalarımız evet yardımcı oluyorlar bu tip durumlarda ama Raunt'un bu dijital altyapısı sayesinde, ki bu pandemi döneminde bunun daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Evimizde oturduğumuz yerden istediğimiz konuları dinleme imkanına sahip oluyoruz. Yine ayrıca Raunt'un çeşitli ve en kaliteli kaynakları kullandığında göz önünde bulundurursak ben kesinlikle Raunt almak isteyip de acaba bu işe girmeye değer mi sorusunu taşıyan arkadaşlara kesinlikle öneriyorum. Günümüz tabii pandemi sürecinden de sonra dünya genelinde gördüğümüz üzere artık hızlı bir dijitalleşmeye doğru gidiyoruz. Bu her alanda. Üniversitelerde şu an bildiğiniz üzere çoğu üniversite online eğitim altyapısını kullanmaya başladı güz döneminde. Veya artık hani devletle herhangi bir işimiz olduğunda e-devlet vesaire platformlar sayesinde online altyapıları, online çözümleri kullanabiliyoruz. Bunun tabii üniversite hazırlık sürecine de yansımasının olacağı aşikardı. Ki bunun da Türkiye'de en güçlü ve ilk örneğini veren platform Raunt oldu. Raunt'un ve genel olarak dijital platformun faydasını bu 3 aylık sınava hazırlık, karantina sonrası 3 aylık sınava hazırlık sürecinde ben çok net bir biçimde gördüm. Çünkü sonuçta sürekli öğretmenlerimize veya farklı kursumuza ulaşamayabiliyoruz. Ama dijital bir platform kullandığımız zaman evde 7/24 elimizin altında olan bir çözümden bahsediyoruz. Bu sadece tabii Raunt'un belki de en büyük diğer platformlara göre YouTube kanalları vesaire avantajı, Raunt sadece dijital bir ortamda kalmadı. Kağıt basılı klasik materyallerle de işte soru bankaları, konu anlatım setleri vesaire desteklemesi Raunt'u belki de hakikaten tercih edilebilir bir noktaya taşıyor.